Evet Gülcüm, işte evimize geldik. Ay ne kadar kötü üşütmüşsün boğazlarını. Doktorun dediği gibi yapacağız. İki gün boyunca konuşmayacaksın, tamam mı? Bak Gülcüm, şöyle yapalım. Benim biraz işlerim var. Sen burada oyna. Bana ihtiyacın olursa çanı çal, ben gelirim. Ah. <laughs> Geldim Gülcüm. Ee, söyle bakalım, e, ne istiyorsun? E, susadın mı? Acıktın. E, tamam, sana bir şeyler pişireyim. E, çorba ister misin? E, köfte? E, peki ne istiyorsun? Ay, derdini de anlatamıyor ki bana. Ah, benim bir fikrim var. Hemen dönerim. Bak burada tebeşir var. İstediğini çizebilirsin. Elma mı? Pizza mı? E, tamam, ben senin için pizza yaparım. Peki neli olsun? Hı hı, domates ve brokoli olsun istiyorsun. E, başka? Peynir. Biliyorum sen bol peynirli pizza seversin. E, başka bir şey daha koyalım mı? Hmm, mantar, evet, o da pizzada güzel olur. E tamam, sen şimdi biraz oyun oynamaya devam et. Ben de gidip sana çok güzel bir pizza yapayım.
Önce pizzanın hamurunu açayım. Onun için beyaz oyun hamuru kullanacağım. Sırada sos var. Evet, pizzanın tabanı hazır. Gül ne istiyordu pizzasında? Evet, domates. Domatesler tamam. Başka ne istiyordu? Evet, brokoli. Sırada peynir var. Peynir de tamam. Bir tek mantar kaldı. Evet, artık pizza fırına girmeye hazır. Gülcüm, işte pizzan hazır. Tam istediğin gibi yaptım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, bir şey mi unuttum?
<laughs> Ay Gülcüğüm, ben de seni çok seviyorum. Hadi gel, pizzanı soğutmayalım. Görüşürüz arkadaşlar.